Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün klasik bir açılış yapmak istedim. Zira bugün aynı zamanda hayli de heyecanlıyım. Çünkü uzun zamandır merak ettiğim, neredeyse beş senedir Ridley Scott'ın artık çekse de biz de oturup şöyle güzel güzel izlesek dediğimiz Prometheus'un devamı niteliğinde olan e, Alien Covenant filmini izlemenin keyfini ve gururunu yaşıyorum tabii. Ancak sizler için üzücü bir haberim var. Çok fazla bu filmden sizlere bahsedebileceğimi düşünmüyorum bu videoda. Hepiniz hemen aa o nasıl yani falan dediniz. Şöyle yani, neyden bahsetsem spoiler olacak ve tadınız kaçacak. Onun için ben normalde spoilerlı video çekmiyorum. Hemen tek videoyla hallediyorum ya da ikiye bölerek hallediyorum ama ilk defa belki de kanalda yanlış hatırlamıyorsam iki video çekmek durumunda kalacağım. Birisi spoilerlı, birisi de spoilersız. Bu spoilersız video sizlere filmin genelinden, o beklentilerimizi karşıladı mı karşılamadı mı onlardan söz edeceğim. Ee, ve daha sonra siz izledikten sonra da sinemalarda e, spoilerlı videoyu izleyerek onun altındaki yorumlarda da fikirlerimizi tartışırız, fikirlerimizi kapıştırırız diye düşünüyorum. Film öncelikle iyi bir Alien filmi olmuş. Benim doğrusu bir Alien hayranı olarak çok büyük böyle bir fanlık halim yok. Ama o Alien evrenini, o dünyayı, işte Weyland Yutani'yi, onun o gizli planlarını şirket olarak, aynı zamanda Predator'u da severim ben bu arada. Ya da Predator nasıl derseniz artık. Ee, o evreni seven biri olarak beni gayet e, doyurdu film ve tatmin etti diyebilirim. Hemen şöyle tabii e, karşılaştırmalar olacak diye düşünüyorum. İşte Prometheus'tan iyi miydi? Bana göre Prometheus'tan daha iyi bir Alien filmi olmuş bu. Prometheus biliyorsunuz senaryonun kurbanı olan, iki kere el değiştiren, sonunda da Jon Spaihts'in elinden geçirdiği talihsiz bir senaryo kurgusuyla birazcık tadı kaçan bir filmdi Prometheus. Ha, Prometheus benim için çok çok iyi bir filmdir bu arada ve özel bir yeri vardır. Ayrıdır. Ama bir Alien filmi olarak beklentilerimizi karşılaması açısından Alien Covenant'ın iyi bir Alien filmi olduğunu söylemem mümkün. Yani bu kadar beklediğimize değmiş. Hemen şu bilgiyi de vereyim. Taze bir bilgi. Ee, biliyorsunuz Neil Blomkamp çok sevdiğim bir isim. Çok genç bir yetenek. Bilim kurgu dalında özellikle e, özel bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Yeni Zelandalı yanılmıyorsam. Ünlü yönetmenin e, daha önce District nine, Elysium gibi, e, Chappie gibi çok iyi bilim kurgu filmlerine imza atmış biri olarak Neil Blomkamp'ın da bir Alien projesi vardı. Ancak onun Alien projesi e, Sigourney Weaver'ın başrolde oynadığı yine Ripley ve eski seriden e, Hicks'in, yanılmıyorsam ismi Hicks'ti karakterin, onun rol alacağı bir e, Alien projesi vardı ve o Alien projesi Alien üç ve dördü tarihten silecekti. Şöyle bir gelişme oldu, o proje iptal oldu. Ve şöyle de denildi en sonunda, o proje zaten yirmi sayfalık bir taslak e, senaryodan ibaretti ve birkaç da konsept çizim vardı sadece e, denildi. Projenin iptal sebebi Ridley Scott'ın Neil Blomkamp'ın bir Alien filmi daha çekmesini istememesiydi. Ee, onun da argümanı şu, Alien Covenant'tan sonra bir Alien filmi daha çekerek bu Nostromo'lu seriye, ilk Alien'a, e, ilk Alien filmine kronolojik olarak bağlama arzusu diye gözüküyor. Göreceğiz. Aynı zamanda Blade Runner'ın da yapımcısıydı biliyorsunuz Ridley Scott ve onun da yeni fragmanı çıktı. Çok başarılı buldum. E, kendi yönetmiyor onu. Belki araya yine böyle İsa'lı, Musa'lı, casuslu, action'lı filmler almazsa belki bu Prometheus, yani bu Prometheus'tan gelen devam serisini çekerek o kronolojiyi tamamlar. İnşallah diyorum, adam da yaşlanıyor, korkuyoruz bir şey olacak diye. Dönelim Alien Covenant'a. Alien Covenant ya beni bayağı bir heyecanlandırdı. Çok e, keyifli, iyi bir film olmuş. Yurt dışında yapılan premierlerden gelen ilk haberlere baktığımızda, bu arada sahne dekorumuz da bir kraliçe alien ve exosuit giymiş bir mühendisten ibaret. Aynı zamanda da bir de normal mühendisimiz de yanımızda, o da arkadaşımız, o da şöyle otursun. Ee, yurt dışından gelen ilk haberlere baktığımızda Alien Covenant için bir e, izleyicilerin ikiye ayrıldığı, izleyenlerin en azından ikiye ayrıldığı yönündeydi bu haberler. Ee, nasıl? Bir kısmı işte film dokuzluk efsane bir yaratık filmi olmuş falan diyorlardı. Bir kısmı da e işte yine beş altılık bir film, yani idare eder şeklinde yorumlar geliyordu. Ee, bana göre iyi bir film olmuş. Bağlantıları iyi kurmuş Prometheus'ta. Bir Prometheus'un devam filmi olmakla birlikte bağımsız bir film olarak da e, düşünülebilir. Filmimizin konusu Covenant, biliyorsunuz bir kolonizasyon gemisi. Ee, benim de öğrendiğim detaylar oldu. O gemiyle ilgili e, sadece içindeki o mürettebatı taşımıyor, aynı zamanda başka kolonicileri de taşıyor. Ee, ve bu Prometheus'la bağlantısı olan Paradise diye tabir ettiğimiz gezegene değil, başka bir gezegene koloni kurmaya gidiyor aslında. Bütün olay yolda bu geminin, Covenant gemisinin bir kaza geçirmesiyle başlıyor ve olaylar silsilesi daha sonra David'in de katılmasıyla ve olayların gelişmesi, spoiler vermeden de anlatmak çok zor gerçekten.
Bizim klasik Alien filmi haline dönüşüyor. İşte o bağlantıları izleyerek, e, yani burada spoiler vermemem gerekiyor sizlere ki filmi tadını çıkara çıkara izleyin böyle keyifle. Aa bu da böyle miymiş falan deyin diye. O bağlantıları filmde görmeniz gerekiyor. Olayın özü bu. Bu kadar <laughs> aslında. <laughs> Yani konu olarak hatta fazla bile söyledim e, diye düşünüyorum. Bu arada sizlere tavsiyem, bu çok iyi film, bir Alien filmi olan Covenant'ı izlemeden önce daha önce benim bir analizini yaptığım video zaten var. Ee, bir prolog var. Doktor Elizabeth Shaw ve David'in başına gelenlerle ilgili. Ee, ve bir başka prolog daha var. Bu yola çıkmadan önce hep birlikte yemek yiyip kutlama yaptıkları, ee, işte bu James Franco'nun falan geminin kaptanı olarak gözüktüğü, e, Kaptan Branson rolüyle e, bir internette yayınlanan bir başka prolog var. Bu iki prologu izleyip sinemaya öyle gitmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Alien Covenant için oldukça tamamlayıcı e, videolar bunlar. Hikayeyi daha iyi algılamanız açısından e, çok iyi işlenmiş bu arada. Onları mutlaka izleyin filmi izlemeden önce. Ha, size başlıklar halinde nelerden söz edebilirim? Oyunculuklardan söz edebilirim. Göze batan böyle rahatsız edici bir oyunculuk performansı yok. Herkes iyi. E, Michael Fassbender tabii David ve Walter rolünde döktürmüş. Çok başarılı. Yani özel olarak hazırlandığını düşünüyorum. Hani en son e, Assassin's Creed rezaletinden sonra hani bu filmde çok çok iyi olduğunu düşünüyorum. Katherine Waters, Waterston'la ilgili tabii meraklar vardı. Bu Daniels yolunu, e, rolüyle yeni Ripley olabilecek mi falan gibi. Yeni Ripley olmasa da Daniels olarak gayet başarılı olmuş. E, James Franco'nun rolü yok. Prolog haricinde neredeyse. Ama o prologtaki ufak bir hareketi bile bu bütün bu Alien Covenant filmine ciddi bir yansımada bulunmuş. Onun da ne kadar başarılı bir oyuncu olduğunun kanıtı bir yandan. Ee, Billy Crudup e, Orem rolüyle başarılı buldum. E, Danny McBride Tennessee rolüyle e, pilot Tennessee başarılı. E, oldukça iyi. Tabii filmde Guy Pearce ve Noomi Rapace'in de kısa olarak gözüktüğünü söylemek lazım. Filmin çok çok iyi bir açılış sahnesi var. Gerçekten bize çok fazla şey anlatıyor film. Filmin tema müziği eski Alien filmlerini andıran, bize o atmosferin içine direkt sokan bir tema müziği seçilmiş. Onun üzerine yeniden kurgulanmış gibi duruyor. Oldukça başarılı. Burada notlar da almıştım size. Bakayım size spoilersız videoda söyleyebileceğim.
Giger esintilerinin fazlasıyla sürdüğü, Giger'a bir saygı duruşu denebilecek bir e, yapıtla karşı karşıya olduğumuzu söylemek lazım. Biliyorsunuz rahmetli oldu ama Prometheus'a danışmanlık yapmıştı. E, bu filmde ne yazık ki bu filmi göremedi ama e, gayet başarılı buldum. Daha analog bir dünya var. O Nostromo kadar analog bir dünya olmasa da daha analog bir yapı var geminin içinde. Hani her şey böyle çok çok dijital değil ama tabii Prometheus'tan gelen o dijitallik de var yine. Bunun haricinde e, ilginç olarak size söyleyebileceğim, e, spoilersız olarak e, Daniels'ın oldukça naif bir rolde, e, yani daha böyle kırılgan bir e, e, hali olduğunu söylemek mümkün. O yüzden Ripley ile karşılaştırmak yerine Daniels karakterini tek başına ele almak daha doğru olur diye düşünüyorum. E, Doktor Shaw ve e, David bağlantısının filmde çok iyi, yani Prometheus'la olan filmin organik bağının çok iyi kurgulandığını ve yansıtıldığını düşünüyorum. E, Covenant gemisinin çok iyi, çok büyük, aslında biz küçük bir şey sanıyorduk ama devasa bir gemi olduğunu ve tasarımının da orijinal bir önceki Prometheus gemisinden e, esintiler taşıdığının da altını çizmem lazım. Sonuç itibariyle deyip toparlayayım. Spoilersız videoda size ne yazık ki söyleyebileceklerim bu kadar. E, hemen bu videonun ardından spoilerlı bir videoda not aldığım diğer unsurları da şöyle bir masaya yatıracağız. E, siz de filmi izledikten sonra o spoilerlı videoyu izleyerek e, daha keyifli bir izlence oluşturabilirsiniz. Lafı da nasıl toplayacağımı bilemedim. Ha, sonuç itibariyle ya bu işte bir alien filmi hi hi falan derken hiç öyle düşünmeyin. İşte olmuş mu yok mürettebat öldü mü kaldı mı falan filan diye. Yani böyle şıkır şıkır bir, hatta o gereğinden daha fazla kanlı ve gore denebilecek unsurlar içeren çok iyi bir Alien filmi olmuş. Ben çok beğendim. Onluk falan değil tabii ki. Ee, Alien filmlerin hiçbiri onluk değil ona bakarsanız. Ama o Alien atmosferini bu filmde daha iyi hissettiğimi, Prometheus başka bir konuyu anlatıyordu ama Covenant'ta o Alien evrenine böyle kanlı kanlı, kanlı canlı demiyorum, kanlı kanlı tekrar döndüğümüzü söylemek mümkün. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Spoilerlı videoda görüşmek üzere.